Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tatlı tarifimle geldim. Bugün karamel rüyası tatlısı yapacağız. Hemen bir yemek kaşığı tereyağımı koydum. Tenceremin altını açtım. Şimdi güzelce yağım erisin. Hatta çok fazla eritmeyeceğim. Hemen bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Güzelce unumuzun rengi değişmeyecek şekilde güzel bir 2-3 dakika kavuracağız arkadaşlar. Evet. Sürekli karıştıralım ki kızarma falan olmasın. Bu tatlıya bayılacaksınız arkadaşlar. Artık yaz geldi çünkü. İnsanın soğuk bir şeyleri yemek canı istiyor. Muhteşem bir tarif. Hem kolay hem az malzemeli. Evet. Şimdi güzelce unumu hafiften kavurayım. Sütünü koyarken göstereyim. Evet, unumu 3 dakika böyle karıştıra karıştıra kavurdum. Şimdi hemen 1 litre sütümü koyacağım. Şimdi güzelce tekrardan karıştıracağım. Güzelce karıştırayım. Şekerini ilave ederken göstereyim. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi bir paket şekerli vanilyamı koyuyorum. Bir su bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Şimdi güzelce muhallebim kıvamına gelene kadar pişireceğim. Muhallebim kıvamına gelsin. Mikserden geçirirken göstereyim. Muhallebim güzelce kıvamına geldi. Şimdi miksere vuracağım. Buzdolabında dinlenmesi için götüreceğim. Biz de o esnada karamelini yapalım. Evet, şimdi hemen küçük tavamı aldım. Yarım su bardağından bir parmak fazla şekerimi ilave ediyorum. Şimdi güzelce sağa sola çevire çevire şekerimin erimesini sağlayacağım. Kaşık sürmüyoruz şu anda. Evet, şekerimi güzelce erittim. Şimdi kaşık sokabilirim. Muhteşem oldu. Altını birazcık kısıyorum. Evet.
Hemen yarım su bardağı suyum var. İçerisine koyuyorum. Dikkat edin, yakmayın kendinizi. Böyle başlarda katılaşabiliyor ama sonradan eriyor. Hiç sıkıntı değil. Evet. Şimdi hemen bir yemek kaşığı nişastam var. Bir su bardağı suyumla onu güzelce çırpacağım. Karamelimin içerisine koyacağım. Karamelim yavaş yavaş erisin. Evet, muhallebimi şöyle göstereyim. Tabağıma koydum. Şimdi dondurucuya gönderiyorum soğusun. Evet, karamelim ne kadar güzel oldu. Renge bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem oldu. Şimdi hemen nişastamı ilave ediyorum. Başlarda koyduğumuz zaman biraz bulanık rengi oluyor ama piştiği zaman altın gibi parlayacak arkadaşlar. Şimdi pişirmeye devam ediyorum. Evet, karamelime bakar mısınız? Arkadaşlar muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Şimdi karamelim de hazır. Hemen kapatıyorum. Muhallebimle birleştirirken göstereyim. Dolapta dinlendirdiğim muhallebimin üzerine hemen yapmış olduğum karamelamı sürüyorum. Her tarafına gezdiriyorum. Bu muhteşem tatlı çok iştah açıcı arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Şöyle alttaki muhallebiye karıştırmadan düzeltiyorum. Düzelteyim, göstereyim. Evet, güzelce karamelimi de sürdüm. Hemen şöyle kenarından göstereyim. Şimdi bu güzel tatlımı en az bir 2 saat 3 saat buzdolabında dinlendireceğiz. Sonra servise hazır olmuş olacak. Bu güzel tatlımı, bu güzel tarifimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.